Kıymetli dostlar, şimdi sizlere öyle şeyler anlatacağım ki, uyguladığınız zaman muhteşem sonuçlar alacaksınız. Sizlere 11 adet niyet cümlesi hazırladım. Bu niyet cümleleri hayatınıza rehber olacak. Bu muhteşem esma ile nasıl dua edeceğinizi birazdan sizinle paylaşacağım. Hazırsanız uzatmadan başlayalım. Lütfen bir kağıt ve kalem alın. İhtiyacınız olan kısımları mutlaka not edin. Şimdi El-Muksit esması ile zikir ve niyet uygulaması nasıl yapılır açıklıyorum. Birincisi, ön hazırlık yapıyoruz. Kendine sessiz bir köşe seç, mümkünse abdestli ol. Kalbine Allah'ın adaletine teslimiyet niyetini yerleştir. İkincisi, zikir yapacağız. 129 defa Ya Muksit esmasını zikredeceksin. Her 33 tekrarın sonunda kısa bir nefeslenip niyet cümlelerinden ihtiyacın olanı söyle. Üçüncüsü, asıl not alacağınız niyetlere geçmeden örnek olsun diye 3 adet niyet örneği veriyorum. Şimdi sen zikir için oturdun. Zikre başlayınca her 7 tekrardan sonra nefeslen, arzu ettiğin ihtiyacın olan niyetini sesli olarak tekrarla. Bu şekilde 129 tamamlanana kadar devam et. Ya Muksit isminin sırrı ile kalbimdeki tüm dengesizlikleri düzeltmeye niyet ediyorum. Ya Muksit isminin sırrı ile hayatıma adaletli ve dengeli insanları çekmeye niyet ediyorum. Ya Muksit isminin sırrı ile bana yapılan haksızlıkların senin terazinde erimesine niyet ediyorum. Demelisin her 33 Ya Muksit esmasını okuduktan sonra. Dördüncüsü, bu niyetleri ve duaları yapacağımız etkili vakit. En etkili vakit, yatsı namazından sonra yani seher vakti ya da sabah namazının ardından. Haftada en az 3 gün düzenli yapılması tavsiye edilir. Beşincisi, kapanış. Ellerini aç, 11 adet estağfirullah söyle, 11 adet salavat söyle, 1 adet besmele söyle ve ihtiyacın olan, not aldığın duayı söyle, duan bitince tekrar bir adet salavat söyle. İster bu duayı oku, Ya Muksit, ilahi adaletini hayatımda tecelli ettir. Kalbime huzur, ömrüme denge ihsan et. İstersen birazdan vereceğim örnekleri söyle. Kıymetli dostlarım, şimdi örnek niyetlere geçiyorum. Unutmayınız, bu niyetleri dua olarak da kullanabilirsiniz. 1. Ömrümüz boyunca sayısız insanla karşılaşırız. Kimi hayatımıza neşe katar, kimi ise bizi üzer, canımızı yakar, hatta zarar verebilir. Bu da hayatın dengesinin bir parçasıdır. Ama sen artık bundan sonra karşına çıkacak insanların kaliteli, değerli ve huzur veren kimseler olmasını istiyorsan, bu niyetini açıkça dile getirmelisin. Ya Muksit isminin sırrıyla hayatıma dengeli, kalbi temiz ve enerjisi güzel insanları çekmeye ve onlarla dost olmaya niyet ediyorum ki. Hayat yolculuğumuzda sadece dostlarla değil, yöneticilerimizle de imtihan oluruz. Kimi zaman emeğimizin karşılığını alamadığımız, değer görmediğimiz durumlarla karşılaşırız. Bu da insanı yorar, kırar ve iç huzurunu zedeler. Ama sen artık bundan sonra adaletli, emeğe kıymet veren, merhametli yöneticilerle çalışmak istiyorsan, bu niyetini açıkça dile getirmelisin.
Ya Muksit isminin sırrı ile emeğimin karşılığını adaletle gözeten, merhametli yöneticiler ile çalışmaya niyet ediyorum. 3. İnsan bazen öyle olaylar yaşar ki, kalbinin bir köşesinde kırgınlıklar birikir. Yaşanan haksızlıklar, adaletsizlikler insanın iç dünyasında dengesizlik oluşturur. Bu yükle yaşamak ise kalbi yorar, ruhu zedeler. Ama sen artık kalbinde kırgınlıkların değil, huzurun ve denge duygusunun hakim olmasını istiyorsan, bu niyetini açıkça dile getirmelisin. Ya Muksit isminin sırrı ile kalbimdeki kırgınlık ve dengesizlikleri ilahi adaletinle dengelemeye niyet ediyorum. 4. Hayat yolunda herkes zaman zaman haksızlıklara uğrayabilir. Emeği yok sayılabilir, hakkı elinden alınabilir ama ilahi adaletin terazisi asla şaşmaz. Sen de bu ilahi dengeye sığınmak istiyorsan niyetini böyle dile getirmelisin. Ya Muksit isminin sırrı ile her türlü haksızlıktan korunmaya, bir şeyi hak ettiğimde ise o hakkıma kolaylıkla kavuşmaya niyet ediyorum. 5. Hayatımızın her alanında dengeye ihtiyacımız var. Ailede huzur, işte adalet, ilişkilerde ölçü. Tüm bunların merkezinde El-Muksit'in tecellisi vardır. İşte bunu gönülden istemek için niyetini şöyle ifade etmelisin. Ya Muksit isminin sırrı ile ailemde, işimde ve tüm ilişkilerimde ilahi adaleti ve dengeyi yaşamaya niyet ediyorum. 6. İnsanın iç dünyasında da bir terazi vardır. Öfke, kırgınlık ve karamsarlık bu teraziyi bozar. El-Muksit'in tecellisi ise o teraziyi tekrar adaletle dengeler. Bu niyeti şöyle dile getirebilirsin. Ya Muksit isminin sırrı ile içimdeki öfkeyi, kırgınlığı ve karamsarlığı adalet terazinde eritmeye niyet ediyorum. 7. İnsan bazen dışarıdan gelen haksızlıklarla, bazen de kalbini yoran şerlerle sınanır. El-Muksit'in adaleti ise kulunu korur, huzura ulaştırır. Bu niyet şöyle ifade edilebilir. Ya Muksit isminin sırrı ile bana zarar verenlerin, zarar vermeye imkanı olanların şerrinden, nazarlı bakışlarından, tuzaklarından korunmaya ve hak ettiğim huzura kavuşmaya niyet ediyorum. 8. Bazen dünyada uğradığımız haksızlıkların telafisi ahirete kalır. İlahi adalete güveniriz, sabreder ve teslimiyet gösteririz. Çünkü teslim olursak çok mükafatlar, müjdeler var. Çünkü hakkımızı alacağımız kişi vefat etmiş de olabilir. Ya Muksit isminin sırrı ile dünyada bulamadığım haklarımı ahirette daha güzeliyle bulmaya niyet ediyorum dersen Rabbin bu muhteşem niyetine karşılık sana hem dünyada hem de ahirette güzel sonuçlar gösterir. 9. İnsanın kalbinde bazen dengesizlikler oluşur, huzur bozulur, ölçü kaybolur. El-Muksit'in tecellisi ise o dengesizlikleri adalet terazisiyle yeniden dengeler. Bu niyeti şöyle dile getirebilirsin. Ya Muksit isminin sırrı ile kalbimdeki tüm dengesizlikleri adalet terazinde eritmeye niyet ediyorum. 10. Bazen hayatımıza öyle insanlar girer ki dengeyi bozar, kurulu düzenimizi, moralimizi, maddi manevi tarafımızı bozar, altüst eder.
Bazen de huzuru ve adaleti güzel insanlar ile karşılaşırız. El-Muksit'in tecellisi ise hayat yolumuza adaletli, dengeli ve hayırlı kimseleri isteyelim, niyetlenelim. Bu niyeti şöyle dile getirebilirsin. Ya Muksit isminin sırrı ile hayatıma adaletli, dengeli ve hayırlı insanları çekmeye niyet ediyorum. 11. İnsanın iç huzuru bozulduğunda hem ailede hem de çevrede denge kaybolur, adalet terazisi şaşar. El-Muksit'in tecellisi ise bu teraziyi yeniden doğrultur, gönle sükunet, ilişkilere uyum getirir. Bu niyeti şöyle dile getirebilirsin. Ya Muksit isminin sırrı ile iç huzurumu hem ailemde hem de çevremde kolaylıkla ve afiyetle yaşamaya niyet ediyorum.
Kıymetli dostlarım, şimdi örnek dualarımıza geçiyorum. Birinci dua örneğimiz. Ya Muksit, kalbimde biriken kırgınlıkları, içimde oluşan öfke ve karamsarlıkları adalet terazinde erit. İç dünyamı sükunet ve huzurla dengele. İkinci dua örneğimiz. Ya Muksit, ömrüm boyunca karşıma dengeli, kalbi temiz, enerjisi güzel ve hayırlı insanlar çıkar. Hayatımı adaletli ve huzur veren dostlarla süsle. Üçüncü dua örneğimiz, Ya Muksit, emeğimi görmezden gelenlerden, haksızlık yapanlardan beni koru. Karşıma adaletli, merhametli ve emeğe değer veren yöneticiler çıkar. Dördüncü dua örneğimiz, Ya Muksit, hem ailemde hem çevremde dengeyi ve huzuru yerleştir. İç huzurumu kolaylıkla ve afiyetle yaşamayı nasip eyle. Beşinci dua örneğimiz, Ya Muksit, dünyada karşılaştığım haksızlıkların telafisini ahirette daha güzeliyle ver. İlahi adaletinle hem dünyada hem de ahirette gönlümü hoşnut eyle. Altıncı dua örneğimiz, Ya Muksit, hayat yolumu adaletinle aydınlat. Beni tuzak kuranların, nazarlı bakışların ve şer ehlinin kötülüklerinden koru. Kalbime huzur ihsan eyle. Yedinci dua örneğimiz, Ya Muksit, ailemin içinde, işimde ve tüm ilişkilerimde dengeyi, adaleti ve ölçüyü nasip eyle. Her işimde ilahi terazini gözetmeyi bana lütfet. Sekizinci dua örneğimiz, Ya Muksit, hak ettiğim nimetleri bana kolaylıkla ulaştır. Hakkım olanı adaletinle bana kavuştur. Beni haksızlıkların yükünden azat eyle. Dokuzuncu dua örneğimiz, Ya Muksit, gönlümdeki dengesizlikleri düzelt, kalbime huzur ve güven duygusunu yerleştir. Beni içsel yolculuğumda dengeyle yürütenlerden eyle. 10. dua örneğimiz, Ya Muksit, ömrüm boyunca karşıma çıkaracağın insanları adaletinle seç. Kalbime zarar verenlerden beni uzak tut. Dengeli ve hayırlı dostlarla yolumu birleştir.
Kıymetli dostlar, El-Muksit esması ile yapılan bu niyet ve zikir uygulamalarını hayatınıza kattığınızda kalbinizde dengeyi, ruhunuzda huzuru, çevrenizde ise adaleti hissedeceksiniz. Unutmayın, Allah'ın isimleri bizler için bir anahtar, dualarımız için bir kapıdır.
Siz de bu niyetleri gönülden dile getirin, teslimiyetle uygulayın ve sonucu ilahi adaletin tecellisine bırakın. Çünkü adalet terazisini en güzel kuran, her işi hikmetle yapan yalnızca O'dur. Rabbim bu niyetleri hayırlı kapıların açılışına vesile eylesin. Dualarımız kabul, kalplerimiz huzurla dolsun. Abone olmayı, beğenmeyi ve sevdikleriniz ile paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki Mucize Esmalar'da görüşmek üzere, El-Muksit olan Rabbime emanet olun. Dua ve niyet örneklerinin kopyasını bu sohbetin altındaki yorumlara bırakıyorum.